Evet, bugün e, sevgili canlar sizlerden toplamış olduğumuz yardımlarla Nazmiye ablamızın keçilerini getirdik, teslim ettik. Onun güzel kızı Nilgün e, bizimle sürekli bağlantı halindeydi. Hepinize yaptığınız destekler için, hayırlar için çok teşekkür ediyoruz. Onlardan müsaade aldık, izin istedik. Onlar dediler ki evet bunu yayınlayın, herkes görsün. Bu iyilik hareketi yayılsın. Herkes yardım etsin. Burada insanların evleri, ahılları yanmış durumda. Arkamızda Nazmiye ablanın e, ahılı var. Orada bir hayvanı da ölmüş ve hala burada duruyor maalesef. Görünce çok duygulandık. Çok duygusal anlar da yaşadık. Allah bir daha kimseye böyle acılar yaşatmasın. Destek veren, yardımcı olan herkese de çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Altı tane keçisini teslim ettik. Üstelik onlara birer de isim koyduk. Gök kızım, sarı kızım diye. Bundan sonra evet ak kızım diye.
Hakkı
İnşallah evleri yapıldığı zaman da geleceğiz. Evlerinde de bir çaylarını kahvelerini içeceğiz.
Allah nasip
Yaşamlarını kurmaları için onlara her anlamda destek olacağız. Ee, Nazmiye ablacığım, genel başkanımız o gün buraya geldiğinde çok etkilendi. Sen ondan dört tane sütlü keçi istemiştin. Biz yana yakıla sana keçi aradık, bulduk.
Teşekkür ederim.
Canlarımız da bize yardımcı oldular.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Genel başkanımın da çok çok selamı var.
Hepsine aleyküm selam. Çok teşekkür ederim.
Eyvallah. Alevi Kültür Dernekleri Genel Merkezi olarak, şubeli olarak her zaman yanınızdayız. Her zaman sizinleyiz.
Allah'ım korusun, Allah'ım.
Bundan sonra keçileri sana emanet.
Benim,
Güzel kızın da sana emanet. Evini, yuvanı, yurdunu kurduğun zaman da mutlaka gelip misafir olacağız hep beraber.
İnşallah. İnşallah. Allah, Allah'ım seni de ya. Yakmasın. Amin, ağaçlarımız, kuşlarımız,
Nerede canı yanarsa
Evet.
şu yeşilliklerimiz, her şeyimiz yandı.
bütün canımız yanar. O yüzden sağ olun.
Allah'a emanet olun.
Siz de Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet ol canım.
Çok teşekkür ederim.
Seni tanıdık.
Allah'ım kazalardan sağ olun.
Herhangi bir ihtiyacınız olursa numaramı biliyor.
Çok teşekkür ederim. Sağ ol.
Kendine çok iyi bak tatlım.
Çok teşekkür ederim. Allah kazalardan belalardan.
Tekrar
Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Gerekli olduğunuz zaman da bir misafir almak istiyoruz.
Sağ olun. Geçmiş
Görüşmek üzere.
Sağ olun.
Termos da verelim. Buzlu bir termosumuz vardı. Bırakın.